Merhaba arkadaşlar, Biz Oynuyoz kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Clash of Clans bölüm kaç bilmiyorum. Onu önemli değil zaten o. En son çektiğim bölümde hava saldırısı yapmıştım. Şimdikinde kara saldırısıyla dalacağım. Okçuyu 5 seviye yaptım. Klan kalemde ne var sürpriz olsun. Evet. Saldır.
Sadıktaymış lan, belki üçlerim ben bunu.
Tamam sus. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben dalacak birini buldum. Klan kalesi boş. İnşallah o ses <laughs> gelmiyordur. Evet böyle. <laughs> Devleri gömüyoruz. Okçular 5 seviyede benim. La yanlış şeyi attım oraya ya. Hemen şifacıları gömmem lazım. Ulan bir dev bomba çıktı, iş bitiyor ya. Ulan her yerde de dev bomba var adamın. Evet, Pekka içeri girmeye ulaştı. Evet, büyük olaylar oluyor Melih.
<laughs> Bu arada Enes'in yanında ben varım. 2 saattir söylemiyor ama.
Ses vermeli. <laughs> O kara iksiri de alacağım galiba.
Bu Clash of Clans sesi fazla gelmiyor mu?
Hı?
Fazla gelmiyor mu videoda Clash of Clans? Ben üçledim bir tane köyü.
Büyücüleri 5 yapacaktım, ben sonradan vazgeçtim.
Ben üçledim.
O kara iksiri de aldım.
Enes üçledim ben.
İyi. Ben üçleme şansım yok da. Bir yıldız bile alamadım daha. Ama bir yıldız alırım ben rahat. Aldım. Gizli sesler çıktı ya.
Enes sen ne demiştin bana? Full balon mu?
Ne demiştim? Full balon 2 evde. Aa, bir tane barbar yaşıyor. <laughs> Bütün köyü yok edecekler. Şuraların hepsini alır aslında.
Alamadı, orada okçu kulesi var.
Evet, savaşı bitir. Aldığım ganimet bu. Evet, Melih'in tekrarını da izleyelim.
Bir tane bomba çıktı, iş bitiyor.
Şurada. Şurada hava savunması var ya, ben onu tadilatta zannetmedim. Üçleyemem diyordum ama üçledim.
Evet.
Şurada son 20 saniye kalmıştı ejderler oraya giderken.
Her videonun içinde bir oda, yani birimizin odası basılıyor. Mesela şu ejderleri 2 yap oğlum. Ben bu levelde 3 seviye yaptım.
Zaten köy binası 8'de 3 seviye olması gerekiyor. Ben hava kara saldırısı yapacağım. Hava çok maliyetli.
İyi. Ben de full okçu basıyorum. Ganimet toplayacağım çünkü. 2 milyon olmasına az kaldı. Ondan sonra yolumuz açık olsun. <clears throat> Ben burada bütün hava savunmalarını 5 seviye yaptım.
Söylemiştim.
Videoda söylemedim. Bu depoların yerini değiştirdim ben artık bak. Bütün dallığımı, bütün ganimet alamıyorlar. Taktiği değiştirdim yani.
Köy binanın dışarıda.
Ganimet. Kasiye. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videolara yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.